Peki, memurlar ve emekliler de masada senin talepleriyle isterseniz başlayalım. Hem 2026 yılı hem de 2027 yılı için. Şimdi tabii memurlarda ve memur emeklileri için ki aşağı yukarı yaklaşık 5 milyon kamu çalışanı var. İşte 3 milyona yakında memur emeklisi var. Toplamda 8 milyon, işte aileleriyle bakarsan 30 milyona yakın insandan bahsediyoruz. Arasında o kadar insanı ilgilendiren bir toplu sözleşme görüşmesi. Geçen hafta da biraz konuştuk. Toplu sözleşme görüşmeleri anayasa değişikliğiyle güvence altına da alınmış oldu. Hem anayasaya girdi hem de yasal düzenleme yapıldı. Böylece memurların ve memur emeklilerin hakları korundu. 2 yılda bir yapılıyor. Ağustos ayı boyunca devam ediyor. Ağustos'un 3. çeyreğinde bitiriliyor. Son haftada eğer bir itiraz varsa hakem kuruluna gidiyor. Ağustos'un sonunda bitirilip resmi gazetede yayınlanmak zorunda. Dolayısıyla böyle bir süreci var. Yani kamu işçilerinde süreç uzadıkça uzamıştı biliyorsun ama burada böyle bir uzama şansı yok. Burada Ağustos ayı içinde bu iş bitirilecek. Zaten alt hizmet kolları ile ilgili görüşmelerin büyük çoğunluğu devam ediyor ve bitirilme noktasına da geldi. O ara alt kollarda sosyal mali haklar görüşülüyor. En son imza altına alınacak. Yani her hizmet kolu ki 11'in üzerinde hizmet kolu var. Her hizmet kolu için ayrı ayrı düzenlemeler yapılıyor. Tabii Memur Sen burada en büyük sendika ve konfederasyon, en çok üyesi olan konfederasyon olduğu için öncelik onlarda ve onlar temsil ediyorlar. 2026 için ilk 6 ay %25 zam istediler. 10 puan da refah payı buna ilaveten. İlk 6 ay taban maaşı 10 bin lira seyyanen bir zam istediler. İkinci 6 ay için %25 zam. Baktığınız zaman kümülatif artış %88 oluyor 2026 için.
Evet.
2027'ye bakalım yine Memur Sen'in talepleri. İlk 6 ay için %20 zam. İlk 6 ay taban maaşı ayrıca 7500 lira seyyanen artış. İkinci 6 ay %15 zam. Enflasyon farkına 2 puan ilave. Yani %15'in üzerinde oluşacak enflasyon ne olursa olsun ona bir 2 puan refah payı istediler.
Evet.
Burada da kümülatif artış %46 oldu. Bir de 17.600 lira kira yardımı talep ediyor. Lojmanda oturamayan memurlar için Memur Sen. Kamu Sen'in taleplerine de bir bakalım istersen. Onlar da ilk 6 ay için %20 zam, 2026'yı verirsek evet, ilk 6 ay için %30 zam istediler. Memur Sen'in buradaki talebi %25'ti.
Evet.
10 puan refah payı, orada bir eşitlik var iki konfederasyon arasında. İlk 6 ay için 10 bin lira istemişti Memur Sen. Burada taban maaşa bir 7500 lira seyyanen artış. Yani bu taban maaşı artıştan kasıt şu. İşte taban maaşınız 30 bin lira, 37.500 lira yapılsın, sonra %30 zam uygulansın şeklinde.
İkinci 6 ay için %20 zam, kümülatif artışla 2026'da %88.6 oluyor. Memur Sen'in de bu noktada artışı %88'de. Orada örtüşüyor artışlar. 2027'de kamu senin taleplerine de şöyle bir bakalım. İlk 6 ay %20 zam, ilk 6 ay 10 puan refah payı, ikinci 6 ay %10 zam, kümülatif artış %45.2. Memur Sen'in de buradaki kümülatif artışı 46 civarında, orada da örtüşme var. Kira yardımı memur senin 17.600 liraydı. Burada da 20.000 lira kira yardımı isteniyor. Yani işte dediğim gibi lojmana ulaşamayan memurlar için ilave bir kira yardımı da masaya gelmiş olacak. Peki ilave taleplerine bakalım. Bakalım. Yani aslında bu çok uzun bir liste ama ben hani önemli olanlarını aldım.
Evet.
Kamu görevlilerine 3600 ek gösterge verilmesi noktasında hani 3600 ek gösterge esas çıktı ama bundan faydalanamayan bazı kesimler oldu. Onların da 3600 ek göstergeden faydalanmaları masaya gelecek ki 3600 ek gösterge hem emekli ikramiyesini hem emekli maaşını artıran bir etki yapıyor biliyorsun.
Evet.
Gelir vergisi oranının %15'e yükseltilmesi, burada işte gelir vergisi şeylerinden kademelerine girdikçe yıl sonuna doğru maaştan düşmesi de önlenmiş olacak. Lojmandan faydalanamayanlara kira yardımı ki az önce memur sen 17.600 lira, kamu sen 20.000 lira istemişti. <coughs> Bu emeklilere verilen bayram ikramiyesi ödemesinin memurlara da yapılması iki toplu sözleşmedir masaya geliyor.
Evet.
Henüz bir karar verilmedi ama bu sene bir karar verilir mi ona da bakacağız. Aile, doğum, giyecek gibi yardımlara da ayrıca zam yapılması. Zaten memura yapılan artışlar buraya da yansıtılıyor ama her Ocak ve Temmuz döneminde burada ilave bir artış da kamu sendikaları tarafından gündeme getirilmiş durumda, masaya geldi yani bunlar.
Peki. Son olarak emeklilerin talepleri bakalım, ardından bunu konuştuktan sonra sorulara yavaş yavaş geç.
Şimdi tabii masada sadece kamu çalışanları değil, kamu emeklileri de yine var. Aslında burada tabii bir Sosyal Güvenlik Kurumu kurulduktan sonra 2008'de bir norm birliği de sağlanması lazımdı ama hala o norm birliği sağlanmış değil. Hala SSK emeklisi farklı, Bağkur emeklisi farklı, memur emeklisi farklı işlem görüyor. Yani geçmişten gelen emeklilik şartları olduğu için farklı primler, farklı emekli maaşları hesaplamaları var. Aslında burada da bir norm birliği sağlanması lazım. Dolayısıyla benim de öteden beri söylediğim, madem kamu emeklileri bu toplu sözleşmelere giriyor, diğer emekliler de bu toplu sözleşmeden faydalanmalı. Böylece her yıl enflasyon oldu, olmadı, refah payı verildi, verilmedi gibi tartışmalar da ortadan kalkar. Tüm emeklilerin zamları bu toplu sözleşme görüşmelerinde belirlenir.
Evet.
Eğer enflasyon altında kalırsa zaten enflasyon farkı ödeniyor. <clears throat> Ama şu anki mevcut mevzuata göre sadece memur emeklileri bu toplu sözleşmeden faydalanıyor.
Buradaki talepler de şunlar. Kamunun dinlenme tesislerinde %50 indirimle faydalanması memur emeklilerinin. İkramiye hesabına tam olmayan yıllarda katılsın talebi var. Yani şöyle, siz işte 30 yıl çalışmışsınız ama bir 6 ayınız daha var.
Evet.
O 30 yıl olarak hesaplanıyor. O 6 ay hesaplanmıyor. Ya 31 yıl sayılsın ya da 6 ayın hesabı yapılsın deniliyor. Ek ödeme oranı %4'ten 20'ye çıkartılsın. Her emekliye biliyorsun işte eski vergi iadesi kapsamında verilen bir %4 ve daha düşük emekli maaşlarına %5 oranında bir ödeme yapılıyor. Bunun %20'ye çıkartılması teklifi var. Ha bu kabul edildi diyelim memur emeklilerine. Bu sefer eşitlik ilkesi gereği diğer emeklilere de uygulanması lazım. O yüzden diyorum ben hani burada emekliler için yapılacak değişikliklerin diğer emeklilerin de kapsaması lazım. Onların da bu toplu sözleşmeye girmesi lazım. Eşitlik anlamında.
Evet.
Aile yardımı ödensin. Emekli olunca memurlara aile yardımları kesiliyor. Ve bunun devam etmesi isteniyor. Evi olmayanlara kira yardımı verilsin aynen memurlardaki gibi. Bayram ikramiyesi de 23.410 TL olarak ödensin. Bu iki bayram ikramiyesi olarak mı düşünülüyor? Tek bayram ikramiyesi mi bilemiyorum ama tek olursa 46 bin liralık bir 47 bin liralık bir bayram ikramiyesi talebi var. Şu anda 6 bin lira toplamda.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Fahrettin Hocam. Şimdi
Tabii yine bayram ikramiyesi diyelim ki 23 bin lira oldu ya da daha fazla oldu. Bu sadece memur emeklilerine olursa orada da bir kaos ortaya çıkar. O yüzden de tüm emeklilere uygulanacak. Dolayısıyla hani diğer emekliler toplu sözleşmeye giremiyor ama burada bazı maddeler hepsini kapsayabilir. O yüzden de ben bu noktada bir eşitliğin sağlanması taraftarıyım.
Sadece memur emeklileri değil, diğer emeklileri de ilgilendiriyor diyorsunuz. Peki. Çok teşekkür ediyoruz ve sorulara isterseniz hemen geçelim. Seyircilerimize tekrar hatırlatalım. Bize sorun@apara.com.tr adresine sorularınızı yollamaya başlayabilirsiniz. Şimdi ilk sorum. Adnan Mutlu'nun sorusu. 1995 çıraklık sigorta girişim var. 1981 doğumluyum. İlk işe girişim 2001 yılı fakat SGK sisteminde 10 Eylül 2002 girişim gözüküyor. 2001-2002 arasında askerlik görevimi tamamladım. Askerlik süresinde nasıl sigorta girişim başlatılmış, nasıl emekli olabilirim?
Şimdi bir kere askerlikteyken sigortanız nasıl yapılmış onu bilemem. Yani kim yapmış, kim yaparsa yapsın. Askerlikte sigorta geçersiz. Yani sigortanın geçerli olabilmesi için sizin fiilen çalışıyor olmanız lazım. Dolayısıyla askerde de bu mümkün olmayacağı için sigortanız geçersiz sayılacak. Sadece geçerli olan Bağkur sigortası. Yani siz bir şirketin
Ortağı olabilirsiniz ama askere gidebilirsiniz. O Bağkur primleriniz ödenmeye devam edebilir. Orada hani şirketin ortağısınızdır. Şirkette çalışmanız gerekmez.
Evet.
Ama SSK'lı bir iş yerinde çalışmanız gerekir. Dolayısıyla o primler geçersiz sayılacak. 2002 girişinize göre 60 yaşında ve 7000 günle emekli olacaksınız. Peki Levent Belip'le devam ediyoruz. Annem vefat eden babamın emekli maaşını da alıyor. Emekli maaşını alıyor. Annemin babası da vefat etti. Dedemin maaşını da alabilir. Evet, yani onu söylüyoruz zaman zaman yetim maaşlarında başka bir gelirinin olmaması gerekiyor. Dolayısıyla babasından aldığı ölüm maaşı geliri olduğu için de yetim maaşı alamıyor. Peki Muharrem Çolak, 2005'in 6. ayında malulen emekli oldum. Aynı iş yerinde 20 yıldır çalışıyorum. Kendi isteğimle çıkarsam tazminat alabiliyor muyum? Almazsam ne yapmam gerekiyor? %44 raporum var. Şimdi burada bir usulsüzlük var. Yani eğer malulen emekli olduysanız ve bir iş yerinde çalışıyorsanız maaşınızın kesilmesi lazım. Belli ki kayıt dışı çalışıyor veya ne bileyim maaşı kesildi mi? Onunla ilgili hiçbir şey söylemiyor. Kendi isteğiyle ayrılırsanız tazminat alamazsınız. Yani o sorunun cevabı o da. Şimdi 20 yıldır siz hem malulen emekli hem de çalışıyorsanız orada bir usulsüzlük var. Herhalde Sosyal Güvenlik Kurumu buna bakacak.